Bugün sizlerle beraber saklambaç videosu çekeceğiz.
Arkadaşlar bugün size çok güzel, evet, saklambaç videosu çekeceğiz.
En son bir kere çekmeye çalıştığımızda ağır çekim olmuştu.
Evet.
Yanlışlıkla ağır çekim almış.
Evet.
O yüzden bu sefer öyle bir öyle bir şeyler öyle bir şey olmayacak bu sefer.
Tekrardan saklan saklambaç çekiyoruz. Evet.
O yüzden o videoyu silmek zorunda kalmışım. Çok, yoksa kötü yorumlara tarzınız falan.
Evet.
O yüzden sildim.
Hadi başlayalım.
Tamam. Telefon bende. Hadi saklanın bakalım siz de.
Evet. Güle güle lan.
En sonunda en sonunda ikinize de telefonu vereceğim. Siz nereye saklandığınızı e, kısık, kısık sesle böyle <laughs> diye söyleyeceksiniz.
Erkek.
Ben duymayacağım. Ya da Eren. Sen söylerken mesela Eren ya da ben duymayacağız. Tamam mı?
Ya da ben söylerken siz duymayacaksınız.
Evet. Şimdi sayıyorum. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Arkadaşlar güle güle.
İşte. Tam kayda geri geldim. Ah. Bakalım bakalım. Neredeymiş? Hasan! Neyse. Sonra sonra video çekeriz. Bakalım bakalım. Bir şeycikler var mıymış burada? Video çekiyoruz oğlum.
Çocuklar sana bir şey diyeceğim. Oğlum ben bir tane gizli yer biliyorum, baba gibi bir yer.
Dur dur. Oğlum video çekiyoruz, saklanmaç videosu.
Ha.
Şimdilik sen gelme, sonra bir tane de seninle video çekeriz. Bakalım. Bakalım. Sobe, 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 sobe. Sobe, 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 sobe. Aşağı sobe dedik. Şimdi sıra sizde. Söyleyin bakalım.
Ben öyle.
Ata sıra sende.
Ben öyle. Merhaba arkadaşlar. Ne oluyor lan?
Kısık sesle. Ata öyle.
Ne? Tamam güle güle.
Neyse ata ayrıldı o zaman. Yerine Hasan geçsin diyoruz. Ve Hasan Selim geçiyor. Hadi bakalım devam yerine.
Ne yapacağız?
Şimdi sen saklanmadığın için sen söylüyorsun.
Söyleyeyim ben gözüktüm.
Söyle bakalım arkadaşlar nereye saklandığını.
Arkadaşlar nereye saklandı? Şu an bilen var mı?
Hayır, sen kısık sesle arkadaşlara telefonu ağzına getirip söyleyeceksin. Kısık sesle.
Arkadaşlar.
Bilen var mı? Söyledin mi? Şimdi hep beraber tekrar ben sayıyorum. Siz de saklanıyorsunuz. Hadi bakalım, sayarken videoyu duraklatacağım. Evet, tekrardan başlattım. Hmm. Neredeler? Acaba neredesiniz? Neredesiniz? Çok merak ediyorum. Çok merak ediyorum. Sizi bulduğum gibi parçalara ayıracağım.
Bulundum.
Aa!
Tamam tamam tamam.
İlk bulunan sayılır.
Telefon var mı işin telefonunda?
Evet daha.
Kayıt mı yapıyorsun?
He.
Evet tamam.
Say.
Hadi biraz daha oynayalım.
He, ben
Ha.
Tamam gidelim.
sayıyorum. Ha.
Tamam.
Güneş almaya gideceğiz daha.
Ama evet hep ben sayacağım. Siz saklanacaksınız.
Hayır, şimdi sıra.
Ben ben sayacağım.
Ya ben saymak istiyorum bu sefer.
Babam izin, babam izin vermez.
Ne?
Babam izin vermez.
Soruyorsun. Hadi ya hadi.
İzin vermez kesin.
Sor bir.
Tamam. Hadi sayıyorum. Sakın.
Bir sorsana.
Evet, tekrardan başlayalım. Bakalım bakalım neredeler? Neredesiniz? Bakalım bakalım. Neredesiniz? Güzellikler. Neredesiniz güzellikler? Güzellikler! Evet. Evet. Söyle.
Hayır, burasıydı.
Eren evet.
Bu tarafıydı.
Yo ben burada sardım.
Neyse. Evet, bu tarafta kaydı o. Ama bilmiyorum.
Evet arkadaşlar. Hı.
Gidelim.
Tamam. So, o zaman sorun.
Daha güneş almaya gideceğiz. Telefonu ver bana.
Tamam tamam.
Oğlum canım sıkılıyor benim zaten. İşim var telefonda.
Ben tamam sonu yapıp.
Son kaydını yap, hadi gideceğiz.
Tamam. Tamam videoyu bitirelim o zaman gel.
Sineği yakaladım.
Gel gel. Tamam gel.
Ayağım takılıp düştüm işte.
Gel.
Yine.
Gelin arkama geçin. Geçin arkama. Arkadaşlar görüşürüz. Bir videoyla karşınıza çıkacağız bir gün.
Evet.
Hadi bay bay.
Evet.